Biz Türk'üz, siperleri cepheleri bizden sor. Önümüze örülen çeperleri bizden sor. Bitmeyen akınları seferleri bizden sor. Sor ki görürsün Türk'ün dünyadaki yerini, bitmeyen çabasını, tükenmeyen ferini. Biz Türk'üz, küllerinden yeniden doğanlarız. Yeryüzünde bozkurtuz, göklerde doğanlarız. Ne zaman bir ölürsek bin defa doğanlarız. Doğanlarda yaşıyor ölenlerin adları, ölüm bile kesemez geçtiğimiz yolları. Biz Türk'üz, adaletin eğilmez direğiyiz. Yeryüzünün acıyla sınanmış yüreğiyiz. Asri bir çınar gibi yine yükselmekteyiz. Yükselmekteyiz, güneş tutuyor elimizden. Dostun yüzü ağarsın, düşmansa korksun bizden. Biz Türk'üz ki onurun yılmaz bekçileriyiz ve haklı bir gururun emanetçileriyiz. Yeryüzünde zaferin yenilmez neferiyiz. Ateş çemberlerinden geçerken sınanmışız, mukaddes davamıza yürekten inanmışız. Biz Türk'üz, ülküler uzaklar bizim için. Puşt döşünde beslenen tuzaklar bizim için. Hepimiz biliyoruz bu neden ve ne için. Korkumuz kuşatmıştır düşmanın çevresini. Yine biz çizeceğiz dünya çerçevesini. Biz Türk'üz ki Türk olmak bir çabanın adıdır. Mazlumun imdadına yetişme inancıdır. Masumun gözyaşını silmenin savaşıdır. Sınır tanımaz aşkın esiri yüreğimiz. Biz Türk'üz. Nerede zulüm, orada şefkat elimiz.